Arkadaşlar, bugün sizle Bedwars oynuyoruz ve oyunumuza... Evet arkadaşlar, Skywars şeklinde tek başıma oynayacağım. Yani arkadaşlarım yok bu sefer oyunda. Aslında ne yalan söyleyeyim, ilk kez oynuyorum bunda. Skywars'ta yani ilk kez oynuyorum. Bir de demir kılıç alalım. Pardon, taş kılıç, yanlış söyledim. Şunu da alalım. Ulan ulan. Bende de ok var. Sende varsa bende de ok var. Hayır. Nasıl vurdu? Abi adamdaki aim kimse diyor. Allah. Demek ki bilmediğimiz oyunlara girmeyecekmişiz. Şimdi klasik Bedwars'ımıza geçelim. Ve evet arkadaşlar, maç başladı. Oyuna başladık. Yanındakiler çok pro gibi duruyor. Kesin kazandık. Şöyle bir demirlerimizi alalım. Bana da bırakın demir. Evet. Demir, demir, demir. Yanlış şeye gittim. Uy, şuradan birazcık ha, bir şunda 20 yap. Ben taş kılıç da satın aldım. Ben de birazdan gideceğim. Şu yatağı bir kaplayayım. Allah! Arkadaşım yardımıyla onu atmaya başardık. Ben de gideceğim birazdan. Birazcık daha yün alıp ben de gideceğim birazdan. Evet, bakalım gidelim. Dikkatli olalım.
Hadi bakalım, inşallah başarılı geldiğimiz bu yerde başarılı bir şekilde ayrılırız. Sarılara saldırsam mı? Ufak bir kaçamak yapmayı denesem. Denesem ufak bir kaçamak. Tamam, o beni görmedi. Şuradan kaç. Hani belki alırım. Hani belki şöyle çaktırmadan. Koş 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 koş. Görmedi görmedi görmedi. Tamam, görmedi. Şöyle bir çaktırmadan. Tamam, iyi görmedi. Gördü. Olamaz, gördü. Kaçmam lazım. Beni alacak. Beni. Hayır. Orada blok yokmuş. Fark etmedim. Neyse, doğacağım tekrar. Benim bir deri set olmam lazım. Direkt daldık, böyle olmadı. Doğru lan, bende bu vardı. Ben niye salak gibi kaçtım ki? Alırdım orada. Birazcık savunmada kalmak istiyordum ama biraz da saldırayım ya. Zaten kalkanım da var. Ben az önce unuttum kalkanım olduğunu, ondan öyle. Bir arkadaşım daha sarılara gidiyor. Ben de gideceğim sarılara. Ya.
İşte demir birikmiştir dediğim çok da birikmemiş. Benim cidden deri set olmam lazım. Bir deri set olayım ben en iyisi. Biliyorum çok iyi oynayamıyorum. Farkındayım. Çok iyi bir oyuncu değilim bu oyunda. Hatta kötüyüm. Çok elim alışık da değil oynamaya. Onun da şeyi var. Şuradan birazcık elmas alalım. Ya yün almadım. Neyse. Gel gel. Bir 8 tane toplasam iyi olacak. Maviye gitsem mi demiyor değilim. Da elimdeki elmasları tehlike atmasın. Abi tehlike olmadan bu oyun tadı çıkmıyor ki. Öyle pur hareketler yapmaya çalışarak düşmeye hiç niyetim yok. Koşuyorum. Ana yataklar gitmiş zaten bunlar. O zaman bunları öldürmek kalıyor. Mavi takımı ortadan çıkartmalıyım. Ya yünüm yok ya. Neyse dur dur. Hemen şuradan azıcık bir yün alsam inşallah bana saldırmazlar. Görmeye bak. Ah, ah, ah. Abi nasıl o kadar uzaktan vurdu? Nasıl o kadar uzaktan vurdu? Neyse bir tane mavi var. Bir tane de şundan alacağım. Yatağımızı falan kırmaya çalışırlarsa. Şöyle koydum oraya. Ben nasıl ettim o mavileri yeneceğim.
Yine yün almadan gittim ya. Neyse. Hadi bakalım. İnşallah alırız diyorum. Bir tane mavi ortadan çıkarttım. Mavi takım gidiyor. Abi saldıracağım ama saldırmadan önce şöyle bir arkamı kazacağım. Aa, mavi gitti. Kendimi hapsettim lan. Sarılı var, sarılı. Sarılı nerede? Yukarıda. Ne lazım? Yün. Ver yünleri, ver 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 ver. Aa, öldü. Arkadaş çok iyi oynuyor. Neyse, oyunumuza dönelim. Mavi takım aradan çıktı. Şimdi sarıyla kırmızı kaldı yenmemiz gereken. Hadi bakalım. Sarıyla kırmızının yatakları kırık değil. Bu sorun mu? Hayır tabii ki. Oha, adamlar yatağı kale yapmış. Ha, bu yatak kırıldı mı? Hayır hayır hayır. Hayır hayır, elim titredi, elim titredi. Ah. Düşüyordum az kalsın. Gel gel. Gel gel. Oha. Ulan Allah Allah. Abi adam elmas seti dizmiş. Biz daha demir bile olamadık. Bari bir demir olak. 120 istiyorsun. Hadi 120 ol. Demir set olalım bari ya.
Bir de demir kılıcımı alayım gideyim. Abi yalnız kırmızılara yenemeyebiliriz. Adamlar kale yapmış yatağın etrafına. Onu yenme ihtimalimizi pek vermiyorum yani. He, TNT alsam belki yapabilirim. Dur dur dur. TNT ile olur o. 40 demişiz tamam. TNT ile olur o. Bir tane TNT alıp gideceğim onu kırmızının yanına. Bekleyin beni kırmızılar. Ben geliyorum. Yine yün almadım. İnanmıyorum, yine yün almadım. Neyse neyse. Aa, elmas setle ayrıldı. Elmas setle. Tamam, elmas setle ayrıldı. Bu bir avantaj sayılabilir. İnşallah o gelmeden gidebilirim. Çünkü onun ayrılması bizim işimize yarayacak. Çünkü diğerlerinin seti bile yoktu benim gördüğüm. Yani kırmızı olup onları koruyor. Kırmızıyı haklarsam işleri bitti. Yani pardon, elmaslı gelmezse işleri bitti. Orada. Elmaslı gitmiş. Görmediniz, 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 görmediniz. Çık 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 buradan çık. Abi ne yapsam? Bir delilik mi yapsam acaba? Bir delilik yapsam. O gitti. Arkadaşım gitti. İnanmıyorum, inanmıyorum. Abi. TNT, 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 TNT. Patla patla patla. Tamam tamam tamam. Yatak. Hayır hayır hayır. Of. TNT bayağı patlattı. Olamaz. Ay, adamlar tamir eder ki onu biz gelene kadar. Abi benim hayvan gibi TNT almam lazım. Bir taş kılıç yeter ya. Demire gerek yok. Ben çünkü bir sürü TNT lazım, yoksa o adamları yenemeyiz. Yani o yatağı kırmam lazım yani. Bir tane daha TNT alıp gideceğim. Çünkü başka çare yok. Yani 3 TNT ile deneyeceğim. İnşallah olabilir. Yani inşallah olur. Diğer adamın bende TNT var.
Allah yolu kaçtı. Arkadaşım gidiyor. Yetişebilirim. Kaçma kaçma kaçma. Hayır hayır hayır. Koş koş koş. Olamaz. No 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 no. Ah, ah. Abi ya. Ah, istemeden koydum o TNT'leri oraya. Abi yok, biz kırmızıları yenemeyeceğiz. Bari sarılara atak yapayım ya. Aa, zümrütüm var. Zümrütü koyayım sandığa. Çünkü onu zümrütü kaybedersem çok kötü olur. Sarıları deneyelim. Galiba kırmızıları yenemeyeceğiz. Ha, belki yataklar kırıldığında bir ihtimal yenebiliriz. Kırmızılara gitmiş. Ama ben sarılara gidiyorum. Hiç kırmızılara bulaşmıyorum. Sarılar nerede? Sarılar orada. Uf. Ya bloğum yok ya. Bloğum yok. Bloğum yok. Bloğum yok. Ama sarılar orayı boş mu bırakmış? O bir dakika. Taş mı? Abi sarılar kale. Abi niye herkes kale ördü ya? Bir dakikadan sonra o yataklar kırılacak. Herkes biliyor değil mi yani? Oyun çünkü bir süreden sonra kırıyor yatakları. Hoppa. Abi bir de tutturamıyormuşum. 3 zümrütüm gider. <laughs> Tutturdum. O elmas elmas elmas. Ne kadar birikmiş? 8 tane yapayım. 8 ol. 8 ol. 8 olduktan sonra gitmem lazım. Hoppa. Ben burayı 5, 4, 3, 2, 1. Lan alamadım. Tamamdır. Gidelim. Bir de şuradan elim kayıyormuş, düşüyormuşum. Çok kötü olur. 8 elmas 3. Hayır hayır. Ver. Ay attım istemeden. Neyse. Acil git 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 git. Neredeydi o şey? Bu değil.
Aa, biri açmış zaten. Aa dur, benim sandıkta bir tane zümrüt var. İşte bu kadar. Ateşi harika. Ver parayı. 75 lira çok istiyormuşsun ya. Neyse dur dur dur. Cidden niye almam? 75. Oh, aldım işte bu. Biraz daha alayım ve onları patlatır değil mi o yatağın etrafındaki şeyleri bu?
Anne, anne, anne babana git ama kapını aç. Git ama kapını.
Bir tane daha alacağım, gideceğim.
Açacağım,
Evet, gidelim. İnşallah bu alev toplarıyla aslında kırmızı ile sarılarım densem ya. Hani sarılar daha bir güçsüz gibi. Bence ben sarı ama yok ya. Of, kırmızılara gideceğim. Kararsız kaldım. Ama kırmızılara gideceğim. O kadar uğraştık adamlarla, işimizi bitirelim. Yani bitirebilirsek bitirelim.
Anne kalk. Ne?
Kırmızılar, kırmızı. Buralar mavi. Ya hayatımın atlayışı. Tamam. Hayır hayır. Hayır. O ne yaptı? Görmedim de. Ama öyle bir şey mi var lan oyunda? Hayır ya, şeylerim de gitmiş. Alev toplarım da gitmiş. Bir tane daha alev topu alacağım. Hadi bakalım gidelim. Bir sadece denemek istiyorum ya, ne kadar patlatacak yani. Bir tane alev topuyla olmayacağını biliyorum ama sadece bir merak ettim yani, merak. Ne kadar patlatacak. Yani merak insan her şeyi yaptırır.
Ben de merak ettiğim yapacağım. Tabi yolu bulabilirsem artık. Aman aşağı düşmeyeyim de. Tamam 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 tamam. Koş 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 tamam. Haydi haydi. Merakımı. Ve attım. Hayır ya ben neden bunu yaptım? Ya yanlış yere attım. <laughs> Ya önümdeki duvara attım. Neden bunu yaptım? Şimdi gidip o kadar şeyi baştan mı yapacağım? Arkadaşlar videoyu durdurmuştum alıp gideyim oraya diye. Ama yolda giderken öldüm. Yatağı da kırmışlar. Neyse. Arkadaşlar görüşürüz.